Arkadaşlar, Nil'i görüyorsunuz. Nil Nehri dünyanın en uzun nehri arkadaşlar. Afrika'yı boydan boya geçen ve kuzeyinde Akdeniz'e dökülen bir nehir. Güneyden kuzeye akan bir nehir.
أسيل أسيل.
Arkadaşlar, insanlar, YouTuber'lar gelip yoksul çevrelerde yoksul bölgeleri çekiyorlar. Tamam, Mısır yoksul bir ülke, tamam, halkı fakir ama zengin tarafları da var ve gerçekten yaşayan bölümler de var. Ben insanların size her zaman resmin güzel tarafını göstermeye çalışıyorum ki o bölgelerde yaşadığım için o bölgeleri çekiyorum geldiğimde. Ve aslında pozitif yönden de bakabilir insan bazı yerlere. Demek ki emek verenler, hayatın kendisine verdiği şansı değerlendirenler, kullananlar yeri geldiğinde daha kaliteli bir yaşamı dünyanın her yerinde hangi şartlarda olursa olsun yaşayabiliyorlar. Mısır'da 107 milyonluk nüfusuyla Avrupa'nın üçüncü, şey, pardon, Afrika'nın üçüncü en kalabalık ülkesi. Ve Kairo'da sanıyorum 16 ofisiyel 16 milyon nüfusu var ama kayıt dışıyla 20 milyonu aştığı söylenmekte.
Ve bu nüfusuyla da Afrika'nın en kalabalık şehri. Gerçekten izdiham derecesinde kalabalık. Şu anda başkenti Kahire'den taşıyorlar ve Kahire dışında yeni bir başkent kuruyor Mısır devleti. Yakında onun biteceği söylenmekte. Ama ne kadar süreceği daha belli değil ama çoğunluğu bittiği söyleniyordu en son aldığım haberlere göre. Çünkü artık nüfus taşımıyor, şartlar taşımıyor. Gelenlerle bazen yani bürokratik işlemlerini yapan insanlarla, çalışmaya gelen insanlarla beraber 20 milyonun çok çok üzerine geçen bir şehrin bir de hizmetini görmek de sıkıntıdır bir belediye için aynı zamanda. Bir metropolün bu kadar kalabalık olunca. O yüzden de işte başkent taşınıyor buradan. Yeni bir başkent kuruluyor. İnsanlar güler yüzlü daha çok. Yalnız yoksulluk bazı insanları ters yöne de itmiş. Gelirken benim tavsiye edeceğim şey insanlara aşırı cana yakın davranan insanlardan biraz daha uzak durmak lazım. Kendine güvenen güçlü insan değilseniz ona göre önleminizi alıp ona göre güvenli çevrelerde hareket etmeniz gerekiyor. Yoksul ülkelere siz herhangi bir diyelim ki seyahat yaparsanız mutlaka güvenli bölgelerde durmaya çalışın arkadaşlar. Yani diyelim ki Mısır'a geldin, piramitlerini gör, tamam. Git Krallar Vadisi'ni gör, tamam. Nil Nehri'ni, böyle bir akşam seyahatini gör, anlaşılabilir. Ancak bunun dışında yoksul bölgelerde gidip ki yoksulluk insanların başına her şeyi getirebiliyor. Çaresiz insanların <laughs> arasına düştüğünüz zaman bir kum torbasına, bir kurşuna kum torbası olabilirsiniz. O yüzden de daha güvenli yerlerde seyahat etmenizi ben tavsiye ederim şahsen. Milattan önce 3100 yıllarında tarihi başlayan bir bölge Mısır medeniyeti. Yukarı Nil denen güney kısmının aşağı Nil'ini olan mücadeleyi yenerek Mısır Birliği'ni oluşturmasıyla beraber kurulmuş bir medeniyet. Milattan önce 2550 yıllarında yaklaşık olarak Mısır piramitlerinin inşası söz konusu. Ondan sonra hanedanlar devri sırayla el değiştirmiştir. En zengin devrini 19. Hanedan devrinde yaşamıştır. Özellikle 1. Seti ve 2. Ramses döneminde 13. yüzyılda Mısır en parlak, en zengin Tarihlerini yaşamıştır. İkinci Ramses biliyorsunuz Nil Deltası'nda Akdeniz kenarında bir tane Fi şehrini kurmuştur. Ondan sonra deniz ticaretine ve ticarete önem vermiştir. İyi bir ülkenin ekonomisinin ticaretten ve güçlü ekonomiden kaynaklandığını bilen bir devlet adamı Ramses. Ticarette engel olan deniz korsanlarını özellikle bertaraf etmiş. Bunlardan elebaşların hepsini bertaraf ettikten, öldürdükten sonra geri kalanını kendi donanmasına katıp aynı zamanda Akdeniz'de güçlü bir donanma da oluşturup o donanmayla da deniz ticaretini güvence altına almıştır. Ve Suriye üzerine seferler yapmıştır. Hititlerle mücadelesi vardır. İkinci Ramses'in tarihte bilinen ilk yazılı antlaşma olan Kadeş Antlaşması 2. Ramses ile Hammurabi arasında yapılmıştır. Vesaire vesaire. <laughs> Yani Firavunlar biliyorsunuz Tanrı'nın dünyadaki eli diye belirtilir. Ve 2. Ramses'te Tutankamon çok ünlü olmasına rağmen Mısırların diyelim ki Firavunlar dönemindeki devletin en güçlü olduğu döneme denk gelir arkadaşlar. Öbür taraftan Nefertiti ve Kleopatra gerçeği de vardır. Nefertiti 4. Amenhotep'in eşidir. Amenhotep Sümerlerden getirdiği bu prensesle evlenmiştir. Daha sonra ondan o kadar çok Nefertiti'den etkilenmiştir ki kendilerinin tanrısı olan Amon'u kaldırıp yerine Hitit tanrısı olan Aten'i, güneş tanrısını kabul ettirip onun için şeyler inşa etmiştir. Aynı zamanda tapınaklar inşa edilmesini emretmiştir. Adını da değiştirip Akhenaten'e çevirmiştir. Bununla beraber Mısır halkının o zaman arkadaşlar şeyini, nefretini kazandığı söylenir. Hatta belli bir süre halkın arasına da çıkamadığı söylenmektedir tarihteki kayıtlara göre. Milattan önce 1345 yılları ile 1330 yılları arasında olması lazım eğer yanlış hatırlamıyorsam. Ondan sonracığıma Akhenaten öldükten sonra Nefertiti devlet yönetimini tek başına ele almıştır. Hatta Hitit kralından prenses, kendi prenslerinden birini göndermesini ve onunla evlilik yapmasını istemiştir. Mısırlılar buna tabii ki gelen prense yolda suikast düzenledikleri gibi Nefertiti'nin ondan sonraki hayati bilgileri hakkında da herhangi bir bilgi yoktur. Kimleri suikasta uğradığını söylemekte, kimleri de değişik kaynaklar, değişik şeyler bildirmektedirler. Bunlar öldükten sonra özellikle halk bunlara ait olan bütün tarihi eserleri ve şeyleri yok etmeye çalışmışlardır. Çünkü Firavun'la bir kadının eş değerde olması onların çok ağırına gitmiş bir durumdur arkadaşlar. Böyle bir Mısır tarihi var.
Bunlar Ramses'ten daha önce tabii. <laughs> İkinci Ramses'ten. Ve Kleopatra dönemine gelirsek milattan önce 40'lı yıllara dayanır yaklaşık olarak. 40'lı yıllara biliyorsunuz kardeşini öldürtüp onun yerine tahta geçtikten sonra önce Julius Caesar'la evlenir. Onunla ta Roma'ya kadar gider. Julius Caesar suikasta uğrayıp öldürüldükten sonra ülkesine geri döner. Arkasından gelen biliyorsunuz Antonius da ona aşık olur. Antonius'la da evlenir. Onunla da çocukları olur. Böylece Mısırlıların bir kısmını ele geçirir. Yönetimde söz sahibi olduğu söylenir. Ondan sonra da Antonius'un akıbeti de belli zaten biliyorsunuz. Ve ondan sonra Kleopatra'nın savaşı kaybedince intihara kalktı ki rivayetlerde öyle diyor. Kimileri de yılana soktu, kimileri de zehir içti vesaire vesaire. Ve Mısır'ın ki Mısırlı olmayan bir kraliçedir arkadaşlar. Aslen Makedon asıllı olduğu söylenir. Büyük İskender buraya geldikten sonra kendi önce generallerinden birinin payına düşen Mısır'ın o dönemki en son soyundan gelen firavunlarından biridir arkadaşlar. Kleopatra. Tarihe eşsiz güzelliği ve sesiyle damga vurmuştur. Arkadaşlar bizim bildiğiniz Bergama'daki kütüphaneyi de <laughs> Antonius ona armağan edip böylece İskenderiye'deki kütüphaneyi daha da güçlendirirken Bergama ilim olarak çok geriye gitmişti o dönemde. Mısır böyle bir ülke. Renkli tarafı da var, yoksul tarafı da var. Siz daha çok renkli taraflarında gezin, hayatın keyfini yaşayın. Nerede gelin olursanız olun hayat yaşamaya değer diyoruz arkadaşlar. Yaşamınız boyunca ne diyoruz? Yaptığınız ve çaba gösterdiğiniz ne varsa onun toplamı kadarsınız. Ne az ne de çok. O yüzden üretmeye çalışın, kaliteli bir yaşam yaşamaya çalışın. Kazandıklarınızla da kaliteli yaşayın. İkinci bir ömür yok. Kıbleye dönünce hiçbir şey elinize geçmez. Hayatı güzel yaşayın. En güzel dilekler sizlerle. Hadi. Öpüldünüz. Bay bay.
Nil turundaki izlenimlerimiz bu kadar arkadaşlar. Keyifli bir akşam oldu. Bir kültür turu oldu bizim için. Bir de bir değişiklik. Buraya geldiğin zaman zaten piramitleri gezdikten sonra, Mısır Müzesi'ni gezdikten sonra, Kahire'de bir de Nil seferini yaptıktan sonra, Nil turunu yaptıktan sonra fazla bir zenginlik kalmıyor. Birkaç tane cami var. Veyahut da kilise var tarihi. Ki ben mabetlere pek fazla ilgi duymayan bir insanım gerçekte. O yüzden gerçekten çok tarihi değilse, mesela diyelim bir Ayasofya gibi, bir Sultanahmet gibi büyük tarihi eserler olmadığı sürece benim pek ilgi duyduğum sıradan camilere veyahut da sıradan kiliselere ben uğramıyorum arkadaşlar. Benim için bir yerin turistik olarak ilgi çekebilmesi için tarihi bir değer taşıması lazım. Veyahut da tarihi bir hikayesi, efsanesi olması lazım. Ya da dünyada doğal ve antik bir güzelliği olması lazım. Veyahut da doğal bir güzelliği olması lazım. Su hayattır. Suyun olduğu her yerde ilgimi çekiyor. Burada ilgimi çekti ve buradaki yayınımız bu kadar. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Ciao. Bay bay. Üçüncü bay bayımız bu defa tamam. <laughs>